Anlattım anladım sana.
Hayır hayır. İzleyenlere. Önce şunu yapacağım, bunu yapacağım diye anlatayım, tamam mı?
Şuraya Ömer Fatih Ayar yazar mısın?
Atalım mı? Buna mı buna mı? Ayrı ayrı mı? İmza kısmına atıyoruz. Hayırlı olsun. Sen attın mı? Ben attım. Devam edelim mi?
Teknik direktörümüz Şenol Güneş'in 1987 yılında jübilesinde giydiği forması Başkanımız Ertuğrul Doğan tarafından teknik direktörümüz Şenol Güneş'e armağan ediliyor efendim.
Sözlerime başlamadan önce maalesef üzücü bir gündeyiz. Uzun yıllardır Türkiye'nin başına bela olan terör olayları sebebiyle evlatlarımızı kaybediyoruz. Bugün de dün aldığımız bir habere göre yine memleketimizden, benim baba memleketimden Sürmene'den bir evladımızı Ömer Fatih Ayar kardeşimizi kaybettik. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Ailesinin ve tüm Türk ulusunun başı sağ olsun diyorum. Hepimize Allah sabırlar versin. İnşallah tekrarı olmaz. Üzgünüz bunun için ama aynı zamanda kızgınız. Bir an evvel bu olayların bitmesi, huzur içinde bir Türkiye olmasını diliyorum. Bunu bu şekilde bugün söylemek istemezdik ama maalesef günlük olarak başımıza gelen hadiselerdir. Bugün itibariyle sizinle beraber olmaktan dolayı çok mutluyum. Heyecanım var. Bu heyecanımı başta başkan, yönetim ve sizlerin desteğiyle yaşıyorum. Az evvel ben de beklemiyordum. Müzeden almışlar kazağı. 1987 yılında yine Beşiktaş maçıyla bir jübile maçında Fenerbahçe sahasında yaptığım bir kaleci kazağıydı. Futbolu bırakmıştım. Futbol hayatımın tabii son dönemlerinde çok uzak kaldığım bir büyük takımın ve bütün takımlar içerisinde doğduğum, büyüdüğüm, özlemle iş yaptığım, heyecanla, coşkuyla, sorumluluk içerisinde iş yaptığım Trabzonspor'a tekrar geri döndüm. Başkana ve yönetimine teşekkür ediyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. Bana bu sıcak bir ortamı sağladığınız için. Hep burada halkın içinde oldum. Yine göreve gelirken başkanın projelerini dinlediğim zaman daha da fazla heyecanlandım. Kulübün ekonomik bütçesinden, sportif başarısından, toplumdaki durumundan çok sitayişle bahsetti.
Olağanüstü bir heyecanı ve isteği var. Sadece sahada teknik olarak yardımcı olmamı istedi. Ben de buraya geldim. İmzayı bugün attık. Bu zamana kadar herhangi bir gelişme olmadı. İmzayı da boş yere attık, yani boş mukavele, bilginiz olsun. Sadece imza atmak önemli değil. İmzayı sizlerin önünde attık. İmza atmasak bile burada söz veriyoruz ki Trabzonspor için, başarısı için elimizden gelenin en iyisini yapacağım. İmzalar kağıt üstüne atılır, sözler karşılıklı verilir ama önemli olan ruhuyla, gönlüyle burayı yaşamaktır. Bunlar endişeniz olmasın. Arzu ettiğiniz takımı ve yarışmayı, iddiayı göreceğiz diye düşünüyorum. Evet, zorluklarımız var. İlk aşamada önümüzde 3 müsabaka var. Tehir maçımızla beraber Beşiktaş, Kayseri ve Gaziantep. Milli takım oyuncuları Perşembe günü tamamlanıyor. Dolayısıyla bu dönemi aşmak istiyoruz. Arkasında bir aylık bir çalışma dönemimiz var. Ama devreye kadar herkesin beğeniyle izlediği, güzel futbol oynayan bir takım yaratıp iyi sonuçları almak zorundayız. Yoksa başkan heyecanını kaybeder diye korkuyoruz. Çünkü o sonuçları aldıkça daha da hızlanıyor. Umarım ki bunları sağlarız. Bir camia bir bütündür. Bu bütün olan camiada yönetimler, teknik heyetler, oyuncular, taraftarlar, medya hepsi önemlidir. Ama bizi biz yapan Trabzonspor'un 1966'da başlayan, 67'de tekrar gündeme gelip kurulmasıyla bugünlere gelen bu camianın sadece sportif bir olay yaptığını düşünmüyorum. Ekonomik, sosyal olarak da şehrimize katkı yapması için hep uğraştık. Yeni gençlerimizi de burada da görüyorum, çocuklarımızı da üretip, geliştirip yarıştırmak istiyoruz. Ama ihtiyaç duyduğumuz zaman da dışarıdan oyuncu alabileceğimizi başkanımız zaten söyledi. Çünkü Trabzonspor Trabzon'dan doğdu ama artık buraya sığmıyor. Türkiye'ye, Avrupa'ya, Asya'ya, Amerika'ya, dünyanın her tarafına ulaşabiliyor. Büyük bir camia ve kulüp havası var. Buna layık olmak istiyoruz. Çok konuşarak zamanınızı almak istemiyorum ama şunu sözünü verebilirim ki burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Çok başarılar, başarısızlıklar gördüm. Ama burada göreceğim başarıyı sizinle paylaşarak gurur duymak istiyorum. Yaptığımız işler itibariyle zaman zaman tahta giydik, taht giydik, taş giydik. Ama gönüllere giyinmek çok önemli. Gönüllerinizde olduğumu, sizin de benim gönlünüzde olduğunu bilin. Hep beraber el ele takıma destek olarak, sahada oynayan takıma destek olarak, sizler adına oynayan oyunculara destek olarak bu yarışmada başarılı olalım. Allah yolumuzu açık etsin. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz tekrar.
Bugün üzücü bir gün. Ömer Fatih Ayar kardeşimizi Hakk'ın rahmetine kavuştu, şehit oldu. Ben öncelikle Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesinin de başımız sağ olsun diyorum. Allah sabırlıklar versin.
Bugüne gelirsek çok değerli, bugün buraya geldiğimde çok değerli arkadaşlarımızı, abilerimizi, kardeşlerimizi burada gördüm. Çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız burada, ilçe belediye başkanlarımız burada. Hepsini saygıyla selamlıyorum. Büyük Trabzonspor taraftarı burada. Sağ olsunlar Şenol Hoca'yı tekrar karşılamaya geldiler. Ben burada, sağ olun arkadaşlar. Ben burada Şenol Hocamıza teşekkürle başlamak istiyorum. Gerçekten ilk telefonla görüşmemizden, hemen buluşmamızdan sonra kendisindeki Trabzonspor sevgisini, aşkını gözlerimle şahit olmak farklı bir duygu. Sağ olsun biz tabii onların şampiyonluklarıyla büyüdük. Onlar onların sayesinde Trabzonspor taraftarı olduk. Yine Şenol Hocam gibilerin sayesinde. Bizim için burada bugün onunla imza törenini yapmak başkan olarak benim için çok büyük gurur. Bunu söylemek istiyorum. Kendisi de ilk andan itibaren tüm heyecanını bize yansıttı. Bizle herhangi bir konuya girmeden, herhangi bir şeyde konuşmadan dediğimiz gibi boş mukaveleye imza attı. Şenol hocamızı çok anlatmaya gerek yok. Benim sizlerden tek bir ricam var. Gerçekten bu camiamız açısından çok önemli. Çok önemli ekonomik hamlelerin dibindeyiz. Çok önemli ekonomik hamleler gerçekleştiriyoruz ama bugüne kadar sahada işin doğrusunda hem taraftarımızı hem camiamızı hem de bizleri mutlu eden bir sonuçlar alamadık. Bunun üzüntüsünü de yaşıyoruz. Ben Şenol Hocam'la beraber burada da artık yeni bir dönemin açılacağını düşünüyorum. Kendisine çok güveniyorum, ekibine çok güveniyorum. Sizlerden ricam, sonuçlar ne olursa olsun ilk günden itibaren tüm Trabzonspor teknik kadrosuna ve futbolcularına sahip çıkmanız. Bu sizlerden benim özel ricam. Bu çok önemli. Biz içeride birlik olmak zorundayız. Gerçekten içeride bu birlikteliği sağlarsak inanın her şey çok daha hızlı bir şekilde yola girecek. Ben çok uzatmak istemiyorum sözlerimi. Buraya gelen tüm taraftarlarımıza, değerli büyüklerimize, kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Öncelikle teşekkür ederim. Tabii ki bir tecrübem var. Kaybetmeyi ve kazanmayı görmekten dolayı oldukça mesafe aldık. Trabzon'u tanıyorum, Türk futbolunu biliyorum. Trabzonspor'un da sıkıntılarını görebiliyorum ama Trabzonspor çok büyük başarılar elde etti. Anadolu'nun bağrından çıktı, Türkiye'ye, dünyaya kendini kabul ettirdi. Son şampiyonlukta bunu taçlandırdı. Emeğe geçen herkesi tebrik ediyor, teşekkür ediyorum. Ama o süreç sonrası kabul etmek lazım. Her takım için yaşanacak bir hadiseyi kısa zamanda dönüşüm olarak, sıkıntı olarak gördük. Neydi o? Beklenti büyüttü, karşılığı düşük oldu. Bu da kamuoyunda tartışmayı kendiliğinden getirdi ve özgüven sorunu olmaya başladı. Bugün itibariyle baktığınız zaman bu özgüveni, güvensizliği ortadan kaldırmak istiyoruz. Kadroda büyük değişimler oldu. Bu değişimlerden bağlı ideale yakın bir 11 çıkarmak istiyoruz. Ama aynı zamanda yarışmak zorundayız. Lige başlarken puan kayıplarımız var. Avrupa'da zaten elendik. Ligde şu anda hedef olarak şampiyonluk yarışında henüz varız. Çünkü daha sezonun başı, iki müsabaka yaptık. Dolayısıyla bu hedefi kovalayacağız. Ama her şeyden önce buraya gelen tüm taraftarların, dünyanın neresinde olursa olsun Trabzonspor taraftarlarının gurur duyacağı bir takım ve oyun istiyoruz. Ve bu oyununda da sonuç almak istiyoruz. Hep söylediğim şeyi söylüyorum, oyunculara da söylüyorum. Keyif alacağınız oyunu siz keyif alırken seyirci de keyifle izletin. Biz de gurur duyalım. Şu andaki yaptığımız şey eldeki oyuncuları tanımak, bunları yarıştırmak, devre arasına kadar bu takımı en iyi şekilde yarıştırabilmek ve o zaman eğer eksiklerimiz daha büyükse başkan da onu da söylüyor, en iyisini yapacağız diye söylüyor. Biz de onun beklentisine cevap vermek istiyoruz. Başaracak gücümüz de var. Sorunları söyleyince medyada bazen çıkıyor haberler. Ben bu zamana kadar hiçbir medya mensubuna takımla, oyuncuyla ilgili beyanatım olmadı. Sadece sizlerle hem havaalanında hem de sahada bir konuşmam oldu. Bazen onlardan da söz yanlış anlaşılabilir. Trabzonspor'un şu anda artıları da var, eksileri de var. Sorunları da var, çözümleri var. Ama bu sorunların ne kadar olduğu, nasıl olduğu ile ilgili bir şey paylaşmadım. Oyuncularla ilgili bir şikayetim yok. Ama her oyuncu gidebilir. Yeni oyuncular gelebilir. Burası Trabzonspor, ben de daha herkes değişebilir. Önemli olan Trabzonspor'da sürekli başarıyı yakalayacak bir anlayışı oturtabilmektir. Bunun için buradayız. Kadrolarımızı ona göre oluşturuyoruz. Bu taraftarları burada bulmak, bunların sayısını çoğaltmak, onların sahada, tribünde bizimle beraber aynı duyguları yaşamasını istiyoruz. Birbirimize gülerek başımız dik bakmak istiyoruz. Bunun için de iyi sonuçlara ihtiyacı var. İnşallah onu da yapacağız. Bunların hepsini biz yaşıyoruz. Size de bilgilendirme yapacağız. Yani şunu söyleyeyim. Bütün taraftarlara söylüyorum. Biz ne biliyorsak siz de onu bileceksiniz. Ancak bilinmemesi gereken bir konu benim de sizin de konunuz değil. Kulübün sorunu olacak. O bakımdan söylerim ama sportif direktör, teknik danışman, performans antrenörü, analiz hocası, kaleci antrenörü, sağlık heyeti, işte hepsi, her şey konuşulabilir. Hiçbir kimse, ben de dahil, Trabzonspor'un üstünde değil. Trabzonspor'un ihtiyacına göre adamlar alacağız. Başarılı olanlar devam edecek, başarısız gidecektir. Şu anda sportif direktör konuşmamız olmadı. Belki bir kişi üzerinden, teknik adam üzerinden bunu konuşuyorsun medyada gördüğüm kadarıyla. Sportif direktör değil. Şu anda teknik adam olarak yanıma birini alabilirim. Aynı şekilde bugün performans antrenörü yine Trabzon'dan bir arkadaşı aldık.
Trabzonlu aslen. Belki yeni birini daha alacağız. Analizle ilgili alacağız. Bunların açıklamasını yapacağız. Şu anda çalışırken oyuncu kadronun yarısından çoğu zaten bizde değil. Öyle bir sorunumuz yok. Ama yarından itibaren oyuncular gelmeye başlayacak. Biz de o kadroyu oluşturacağız. Yani bizde aksayan bir taraf yok. Yani biri gelmedi diye sorun da yok. O yüzden biraz bekleyin. Gerekli tüm açıklamaları yapacağız o konuda. Sorunumuz yok. Sizin de söylediğiniz gibi 13 Eylül son gün. Bu da Türkiye'deki transfer hakkı verildiği için oldu. Avrupa'da bitirildi. Birçok ülkede bitti. Birkaç ülkede transfer devam ediyor ve Türkiye içinde de değişimler olabilir. Biz de kendi elimizdeki oyuncuların şu anda 14 tane yabancımız var. Transferleri zaten başkanımız yapıyor. Yönetim olarak birlikte yapıyorlar ama her türlü teklifi getiriyorlar. Talepleri değerlendiriyoruz. Sizin de bildiğiniz gibi forvet hücum bölgesine Banza'yı aldık, Simon Banza'yı aldık. Henüz bizimle beraber olmadı. Zaten Onuachu olsaydı belki alınmayacaktı. Dolayısıyla alacağımız oyuncu bir yük değil, katkı yapan olması lazım. Onuachu kesinlikle çok faydalı oldu. Ama bu tabii ekonomik tarafı var, teknik tarafı var. Bunu başkanla görüşeceğiz. Oluşan duruma göre değerlendiririz. O veya bir başkası. Demin de söyledim ya, oyuncu da, hoca da, çalışanla da dahi Trabzonspor'a katkı yapması için alınacaktır. Bunun katkısını yaparken zararını görmüyorum. Şu anda elimizde birçok oyuncu daha henüz sahaya çıkmadı veya çıkanlar da istenilen verimi henüz vermedi. Onlara da bakamadan öbürlerini alırsak %100 katkı yapan olacaksa ki bu Onuachu'ya katılıyorum, katkı yaptı. Eğer koşullar oluşursa eldeki oyuncuların durumuna göre 3 gün içerisinde olur mu olmaz mı, ama olmasa da biz çaresiz değildik. Yine çözüm üreteceğiz. Onuachu da bundan bir sene önce yoktu. O da geldi. Sonra şimdi ayrıldı çünkü bize kiralık gelmişti. Her oyuncu gelebilir. Gelişmelere göre eldekilerden daha iyi oyuncu almak istiyoruz. O bir gerçektir. Bunlardan bir tanesi Onuachu Başkan da söyledi bize. Gelişmelere göre takip edeceğiz, değerlendireceğiz.
Ama önümüzdeki yılla alakalı farklı beklentiler içerisinde ve düşünceleri olduklarını biliyorum. Konuşuluyor bu konular. Ben yabancı kuralıyla alakalı genel olarak değerlendirmemi yapayım. Yani şöyle, iyi oyuncu olduktan sonra yani belli bir kıstas kesin olması, yani eğer bu serbest bırakılacaksa veya böyle bir düşünce varsa belli bir kıstas dahilinde olabilir. Yani ülkesindeki milli olması olabilir, bir yaş şeyi koyulabilir. Yani faydalı oyuncuların gelmesi lazım diye düşünüyorum. Gerçekten geldikten sonra satılırsa ülkeye de belli bir getiri getiren oyuncuların olması gerektiğini düşünüyorum. Tabii bu biraz da teknik konu. Hocam daha iyi değerlendirecektir bu konuyu. Ama benim başkan olarak düşüncelerim bunlar.
Ee, Benim de yabancı konusundaki fikrim belli. Ben genelde Türk oyuncularının daha fazla üretilmesi ve oynatılmasından yanayım. Ama uygulanan bir kurallar varsa ki buna yabancıya açık olmak da olabilir. Onun bir belli plan dahilinde olmasını isterim. Bunu daha önce federasyonda kısmen söyledim. Oradan parça parça alıntı yaparak kullandılar. O daha da yanlış olur. 5 yıllık, 10 yıllık plan yapılır. Ve bunun içerisinde önce Türk oyuncuları yaşları genç olmak kaydıyla oynatılır. 5 yıl sonra değerlendirilir olması lazım. Ama şu anda bunları konuşmanın doğru olmadığını düşünüyorum. Çünkü ben buraya Trabzonspor takımının başarılı olması, kadro yapılanması, hem bu yıl hem gelecek yıllar Avrupa'ya katılıp orada ses getirmesini istiyorum. Kendi içimizde de üretim yapabiliriz. Dolayısıyla federasyonun aldığı her kararı hiçbir eleştiri yapmadan şu anda kabul ediyorum. Çünkü söylenecek bir şey yok. Sık sık değiştiği eleştirisi yapılabilir. Yanlıştır, doğrudur söylenebilir. Sonunda sık sık değiştiği doğrudur. Hangisi doğrudur dersen onu ciddi olarak yetkililerle konuşurum. Size de paylaşırım ama bu benim gündeme şöyle olsun böyle deyip de enerjimi o tarafa kaydırmak istemiyorum. Çünkü bunun içerisinde çok spekülasyonlar yapılıp bundan bir nemalanmak isteyen takımlar da olabiliyor. Bunu en milli takımda da gördüm. Yabancı konusunu istiyor, istemiyor diyerek yıpratmaya çalışılıyor. Biz şu anda yabancısı, yerlisi en iyi oyuncularla sahaya çıkacağız. Eğer yetmezse yabancıdan, yerliden yine transfer yapacağız. Değilse altyapıdan başlangıç olarak almaya çalışacağız. Tekrar söyleyeyim, sadece bu yabancı konusu her konuda, hakem konusunda birçok konuda mazeretleri pek değil, hiç kullanmak istemiyorum. Sadece işimize odaklı. Oyunculara da söyleyeceğim. Hakem ne karar verirse versin, federasyon ne karar alırsa alsın, saha içinde kalacağız. Zaten başkanımız, yönetimimiz çok güçlü, o konuda da etkili. Gerekli olan dertlerini, şikayetlerini federasyona söylerler. Şu anda takımımızda olan birçok genç oyuncu, milli takımda olanlar var. Yine dediğiniz gibi Cihan Çanak da bu sene geldi. Poyraz da bu sene oynamaya başladı. O da yoklar, benimle beraber çalışmadılar ama çalışan oyuncular var bizimle beraber. Onlara da bakacağız. Eğer bunlarla doldurabiliyorsak, orada da başarabiliyorsak onlarla devam edeceğiz. Daha önce de burada son yıllarda, bizim zamanımızda da çok eskiden biz de öyle oynadık. Son yıllarda Abdülkadir, Yusuf, Hüseyin, Uğurcan gibi oyuncular gelip oynadılar, başarılı oldu, transfer de oldular. Ama burada da hatalarımız, doğrularımız oldu. Bunları yaşayacağız ama aynı şekilde üretebildiğimize göre hala o üretimi daha da geliştirerek yapacağız. Ama yetmediğimiz yerde de büyük bir takım, büyük bir cami olarak da en iyi transferi ekonomimize göre de uygun alacağız. Yani kesinlikle altyapı ihmal edilmeyecek. Şu anda da orada gelen arkadaşlar var. Ali Yılmaz şeyde oynadı, yine genç takım, genç milli takımlarda oynadı. İşte Poyraz oynadı. Yine Salih var orada takıma giden. Yine giren genç oyuncularımız da hepsine, kalecilerimiz var yetenekli. Bunların hepsini, yani 3 gün oldu geliyor, hepsini değerlendireceğim. Birçoğunu tanımıyorum çünkü genç oyuncular. Tekrar söylüyorum, genç oyuncular, A takım oyuncu, futbolcu sahaya çıktığı zaman artık yaşına bakılmaz. Ama sahaya çıkan oyuncu da genç oyuncu diye hoşgörü beklemesin, yarışsın, abilerini, arkadaşlarını gezsin, takıma katkı yapsın. Üç tane soru var. Şimdi gidip gelmemiz önemliydi. Zaten gidip geliyoruz. Trabzon benim kentim. Bazen buraya geliyordum, niye buraya geldi diyordular. İstanbul'a gittim, İstanbul'a niye gidiyordular? Dedim Hakkari'ye mi gideyim dedim. Orada da şikayetçi olur diye korktum. Ya bunlar konuşulacak şeyler. Espri olabilir. Kendi şehrim, Türkiye'de bizim ülkemiz. Gidip gelme işinde de gel diyorlar, geliyorum. Koşullar itibariyle ihtiyaç duyulmaca gidiyoruz. Bunu yaşadık. Bunu herkes yaşayabilir. Dediğim gibi o başarı da gelebilir. Tahtı da giyersiniz, tacı da giyersiniz. Ama gönüllere girmek çok önemli. Demek gönülde varız ki devam ediyoruz. Sadece bu Trabzon'da değil, Türkiye'de. Ama doğduğum, büyüdüğüm şehirde Trabzon, onun için onun yeri ayrı. Yeni oyuncular istiyorum. Yeni başarılı olan. Bizden sonra çok nesiller geldi, oyuncu nesli. Şurada gördüğüm çocuklarımız, ailelerimiz bir beklenti var. Sektörel bazda düşünürsek nasıl tarımda, sanayide olduğu gibi futbolda bir sanayi, endüstri. Ekonomik olarak çocuklarımızın hem okuması, hem sporcu olması, futbolcu olması onların vizyonunu da değiştirecektir. Onlarla gurur duyalım. İster burada oynasınlar, ister Avrupa'da, ister başka şehirde onlara bir yolu açalım. Diğer sorunlarınızla ilgili, Güngör Şahinkaya ile ilgili zaten oyuncu olarak beraber oynamıştım. Genç milli takımda U15'e bak, U15'in altındaki yeni seçme oyunculara bakıyordu. Kendisiyle görüştüm. Hatta ilk günü hayırlı olsun diye aradı. Sonra ikinci günü bugün U19'da bir kendi aramızda bir çift kale maçımız var. Onunla ilgili bir görüşmemiz oldu. Bugün, dün aradım, dün telefonla ulaşamadı. Ben de çok yoğunum çünkü toplantı zamanım yok. Sık sık görüşmeye ayırıyorum ama görüşeceğim. Altyapı ile ilgili diyalogumuz biraz zaman alabilir. Çünkü A takımı ile ilgili tespit peşindeyiz. Kendi teknik kadromuzla ilgili tespit peşindeyiz. Neler olduğunu çıkarmaya çalışıyor. Üçüncü bir soru daha vardı galiba. Taraftarlara şunu söylüyorum. Beşiktaş maçıyla başlayan maç lig yarışı olduğuna göre biz de geride olduğumuz her maç zaten felsefe olarak onu göreceksiniz. Her maça kazanmak için çıkacağız. Her zaman takımın yanında. O oyun içerisinde çoğu zaman hücum etmeyi düşünüyoruz. Kazanmak için hücum etmek durumundasınız. Oyun zenginliği, keyfi için de buna ihtiyacımız. Coşkuyla oynamamız lazım. Rakibi rahatsız eden, oyuna hakim olan takıma olmak istiyoruz. Kabul etmek lazım ki Şu andaki rakibimiz ligde oynadığı oyunu aldığı sonuçta bir hava ve form yakaladı. Onu kırmak istiyoruz ve ona karşı üstünlük getirmek gelmek istiyoruz. Bize sahada ne olur ilk dakikadan, ilk dakikadan ama oyundan önce değil, ilk dakikadan son dakikaya kadar hep destek olun. Kim olursa olsun bütün oyuncularımıza destek olun. Maçın ne zaman sonuçlanacağı belli olmaz. Öyle bir maç olacak. Zor, en zor maçımızı yapıyoruz. Benim için ilk maç olacak. Aynı zamanda takım içinde yeni bir başlangıç olacak. Benim için ikinci defa bu sefer, yani tekrar birincisi ilk maç oluyor ama öyle bir maç olacak ki başlangıcın iyi olmasını istiyorum. O yüzden kazanmak için oyuncularımız sahada, biz kulübede, siz tribünde aynı duyguyu, düşünceyi paylaşırsak başaramayacağımız hiçbir iş yoktur. Sizden beklentim. Takımı seviyorsunuz. Sevginiz hiç kirlenmesin. Güveniniz de asla kaybolmazsınız. Koltuk da önemli değil. Gönüllerde olmak önemlidir. Eğer gönlünüze koyuyorsanız başaramayacağımız hiçbir iş yok. Tekrar söylüyorum. Önemli olan onu yakalamak. O samimiyeti, iyi niyeti yakalamak. Oyuncuya da aynı şeyi söylüyorum. İşini severek yap. Burada zorla oynamayacağız. Ben de zorla bir iş yapıyorum. Hepinizden beklentim o. Yani sahada her şeyimizi ortaya koymuyorsak, sahada imkanım olsa ben de koşarım. Benim aklım, oyun görüşüm iyi olabilir ama fizik olarak sahada yeterli olmadığım için kenardayım. Buradaki kaleci kazağını niye giymiyorum? Ben bu formayı çıkardığım gün milli takım kalecisiydim, takım kaptanıydım. Trabzonspor'da da bırakmıştım. Yenileri geldi. Çok sular aktı o köprünün altından. Yeniden geliyor. Dolayısıyla vefa ile ilgili hiçbir sıkıntım yok. Zaten vefalıydım küçükken. Vefa takımını tutuyordum. Trabzonspor yoktu. Benim kaderimde Trabzonspor'un doğuşuyla benim başlangıcım eşdeğerde yaklaşık olarak. 66 yılında 14 yaşındaydım. 66 ilk kurulduğu senesi Algun abi kaleci vardı. Onun da hayranıydım ben. 67'de Özkan abi, Coşkun abi vardı. Başkanın dayısıydı. İyi futbolcu. Ondan beraber Trabzonspor'da genç bir oyuncu olarak takım kadrosunda oldum. Bir defa dahi kadroya girmedim. Üçüncü kaleciydim. Oynayan kalecinin omuzu çıktığı halde beni getirmediler. Özkan, rahmetli Özkan abi de, Coşkun abi de rahmetli. Hepsi vardı. Nice oyuncular vardı. Genç 15 yaşında bir çocuktum. Ama buradan sonra ben ayrıldım buradan. Hiçbir şey demedim. Olabilir. Tekrar geldim Trabzonspor'a oyuncu olarak. İşte uzun yıllar başarılı olduk. Sonra hoca oldum. Tekrar gittim geldim.
Hiçbir şikayetim olmadı kimseden. Ben bir şey söylemedim ama söylemlerimden bir mana çıkarmalar var. Onu görüyorum. Bunları benim üzerimden değil, başkalarının üzerinden de yapmayın. Bazen yanlış anlaşılmalar veya konuşmalar veya basit ifadeler, dedikodular hem bize hem size zarar verir. Şehrin daha üst seviyede konuşacağı bir ortamı var. Zaten bu şehir kökünde, geçmişinde entelektüel bir şehir. Bu görüşleri bakın burada hiç az evvel geçiyorum. Sevgiyle bana elini sallayan, elini uzatan, burada olan insana ben borçlu hissediyorum kendimi. Hiçbir şey söylemesine gerek yok. Ben onu anlıyorum. Kendimi koyuyorum oraya. Ben de gittim maça. İdman Ocağı'nın amatör şampiyonu, İdman Ocağı'nın amatör şampiyonu. Titrerdim böyle heyecanda, ayaklarım titrerdi. Şimdi bu çocukların heyecanına ortak olup heyecanını yenip bir birey olarak iyi yetişmesi ama eğer futbolcu olursa önünü açmak istiyoruz. Bu konuda eksik yaparsak bizi uyarın. Ama başka konulara bizi çekmeyin. Yani biz onda yokuz. Ben bu şehri seviyorum, ülkemi de seviyorum. İstiyorum ki sosyoekonomik yapısı da, sportif başarısı da üst seviyede olsun. Ne biliyorsam onu sizle paylaşacağım. Hepinize tekrar hoş geldiniz diye teşekkür ederim.
Şimdi önümüzdeki hafta içerisinde yani çok ciddi projelerle alakalı görüşmelerimiz devam ediyor bir defa, onu söyleyeyim. Bu yaptığımız tabii en son bu bedelli sermaye arttırımı ile alakalı ciddi bir gelir beklentimiz var tabii inşallah onaylandıktan sonra. Onun dışında 2-3 proje üzerinde de çalışıyoruz. Dediğim gibi Trabzonspor'un gerçekten kalıcı bir, sürekli bir başarı için bu ekonomik tablosunu düzeltmesi gerekiyor. Yani bu olmazsa olmaz. Herkesin bu bilinçli olması lazım. Ama ekonomiyi yürütürken de sahada da başarılı olmamız lazım. Bu ikisinin bir arada olması lazım. Çünkü camiamızın beklentileri var. Taraftarlarımızın mutlu olmak istiyorlar, haklılar. Dolayısıyla ben geldiğim ilk günde söylemiştim. Belki de en zor ve en sıkıntılı başkanlık görevi bana nasip olacak. Sebebi şu, ben ilk geldiğim günden beri bu borcu bitirmeye talip olduğumu söylüyorum. Bununla alakalı geldiğimiz günden beri hamlelerimizi de yapıyoruz. İnşallah önümüzdeki yıl artık bunları konuşmayacağımız bir yıl olacak. Temennimiz o yönde, çalışmalarımız da o yönde.
Bir şey daha söyleyeyim de. Ben karşıda tabii biraz evvel gördüm ama sonradan fark ettim. Yani biraz erken geldik biz belki. Belediye başkanlarımız ve milletvekillerimiz, protokolde olan arkadaşlarımız var. Onlar da yani tepeden tırnağa herkes burada. Herkese borçlu hissediyorum. Bunu daha önce de görmüştüm. Şehrin bütünleştiği yerde bize tek şey kalıyor. Aklımızı da yüreğimizi de ortaya koymak. Bunu yapacağız.